Merhaba arkadaşlar. Az önce canlı yayın kesildi. Yeni MacBook Pro'lara bakıyorduk beraber. En azından bu şekilde biraz daha canlı olmasa da en azından MacBook Pro'lar on dört inç ve on altı inçler nasıl? En azından bir fikriniz olsun istedim. Şimdi gelin onlara bir bakalım. Evet arkadaşlar, bu on altı inç MacBook Pro ile başlayalım. Bu gümüş rengi, şöyle göstereyim size. Evet. Uzun zamandır beklenen MagSafe adaptörü, iki tane Thunderbolt, U S B C ve üç buçuk milimetre jack girişi var. Kalınlığını şu şekilde göstereyim. Ve burada da S D kart, yine Thunderbolt ve H D M I girişleri var. Bunlar çok beklenen, istenen, özellikle S D kart içerik üreticileri tarafından çok istenen bir özellikti. Şöyle bir açayım size. Evet, devasa bir ekran karşılıyor bizi. Şöyle. Evet, çentik bu şekilde. Klavye de bu şekilde. Yeni M bir Pro ve M bir Max işlemcileriyle geliyor bunlar biliyorsunuz. Burada parmak izi. Buradaki touch bar gitti. Onun yerine fiziki tuşlar geri geldi. İnsanlar bunlardan oldukça memnun görünüyorlar. Evet. Aynısının bir diğer rengi. Onu da şöyle yan yana çekmek istiyorum. Evet, bir tanesi gümüş, diğeri de neydi? Space Gray, yani uzay grisi diyelim. Bunda da ekran bu şekilde. Şimdi yan tarafta da bir tane on dört inç var. Onu da bakacağız. Onu da göstereceğim. En azından şu şekilde kapattığımda. Sorry. Evet. Şöyle ikisini yan yana koyduğumda. Evet. Şöyle göstereyim hangisini. Renkler nasıl belli oluyor bilmiyorum ama görebiliyor musunuz? Şuradan biraz daha iyi göründü. Evet. Gümüş rengi ve uzay grisi. İkisi de on altı inç. Zaten e, San Francisco'nun göbeğindeki Apple Store'da sadece üç tane var. İki tanesi on altı inç MacBook Pro, bir tane de on dört inç var. on dört inç'e de bakacağız biraz sonra. Evet, dediğim gibi şunu şöyle tekrar açayım. Klavye, ekran bu şekilde. Çentik de şu şekilde, çok merak edilen. Yalnız şu çerçeve kenarları bayağı incelmiş, onu söyleyebilirim. Diğerine de bakıyoruz. Evet. Şu şekilde sizlere göstereyim. Evet. Şimdi arkadaş izin verirse orada bir on dört inçe de bakacağız. İkisini yan yana karşılaştıracağız.
I really like this. I would get the big one. I wouldn't get the little one because I need this kind of setup.
Şöyle kalınlık olarak da size bir fikir verirse en azından. Şurada yeni MacBook Pro'lar biliyorsunuz örgü kablolarla geliyor. Güç kabloları örgü şeklinde.
So let's see, for five, for Uzun zamandır özlenen. Evet. Ağırlıklarına bir bakalım. Evet, ağırlığı nasıl derseniz şöyle kaldırmak için. Ha, bu arada tabii alt kısımlarını bir göstereyim, sonra da ağırlığını göstereyim. Oh, evet arkadaşlar. Tek elle kaldırmak için tahmin ettiğimden daha ağır, onu söyleyeyim. Evet. Thank you. Sorry about that. Evet arkadaşlar, burada bir MacBook Pro yazısı var. Evet, görüyorsunuz. Şuradaki ayaklarda bu şekilde inceliği. Sağ olsun bir arkadaşımız yardım ediyor. Thank you so much.
Sure, no problem.
Evet, tekrar söyleyeyim. Tek elle kaldırmak için yani bana bayağı ağır geldi. Onu da belirteyim. Yani on dört inçe doğru kararsızım açıkçası. De on altı inçin ekranı gerçekten çok güzel duruyor. on dört inçin yanında yani çok büyük duruyor. on dört inç de onun yanında küçük duruyor. Karar veremedim açıkçası. Evet. Şimdi arkadaş sağ olsun izin verdi. Şöyle yan yana koyup bir ekranları size göstereyim istiyorum. İkisi de evet, şurada on dört inç, on altı inç görüyorsunuz. Ekranın karşılaştırmasını şu şekilde yapabiliriz. Sorry about that. Evet. on dört inçler bu şekilde. on altı inçin hoparlörleri de bu şekilde. Evet. Bu arada tabii trackpad'lerin büyüklüğünü de şu şekilde karşılaştırmalı olarak göstermiş olayım. Bakalım bunu tek elimle kaldırabilecek miyim? Evet, şuradan şöyle bir deneyeyim. Evet, kesinlikle. Yani bunu, bunu eğer niyetiniz varsa on dört inçin ağırlığıyla on altı inçin ağırlığı arasında çok ciddi bir fark var. Ee, ben tabii net rakamları yine ekrana yazarım. Evet. Bu şekilde size MacBook Pro'ları göstermiş oldum. Yeah, thank you. San Francisco'daki Union Square Apple mağazasındaydık. Ee, sizlere yeni MacBook'ları göstermeye çalıştım. Ee, sadece üç tane model var ve çok kalabalık başında. Onun için umarım yeterli olmuştur sizler için. Ee, canlı yayın açmıştım bundan hemen önceki video, canlı yayın videosu. Ona da bakabilirsiniz. Dediğim gibi yeni MacBook Pro'lar bu şekilde. Hangisini alacağımıza henüz karar vermedik. on altı inçin ekranı çok iyi. on dört inçin ise Ağırlığı, taşınabilirliği çok iyi. Çok iyi karar vermeniz lazım. Ben e, ilk sipariş e, verme zamanında vermedim. Bilerek vermedim. Görmek istedim. Çünkü on altı inç ile on dört inç arasında ciddi bir e, fark var. Fiyat farkı da var. E, konfigürasyon yaptığınız zaman aradaki fiyat farkları da oynuyor. Yani benim naçizane tavsiyem mutlaka gidip bir Apple mağazasında görün. Hangisini alacağınızı ondan sonra karar verin e, diyeyim ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.